Pankreas nedeniyle ameliyat ettiğimiz bir hastaydı. Eski bir hasta. Nüks oldu tabii zaman içinde. Şimdi de dolayısıyla da kolostomisini kolostomi açmak zorundayız. Çünkü pasaj problemimiz var. Şuradan bir girebilirsek sonra da hastamıza kolostomi açmak istiyorum. İnşallah hastamızı açacağımız kolostomiden fayda görecek. Bilerek buradan giriyorum. Bakalım. Bir gireyim, kolostomi açma ile ilgili size kısa bilgiler vereceğim gençler. Karnı açtık. Kolonu bulduk. İnce bağırsağın şurasında küçük bir üzülen alan oldu. Orayı tamirledik. Sonra da kolostomisini çıkardık. Şimdi batını kapatacağız. Ve hastamızın en azından yemek yiyebilmesini sağlamış olacağız. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Kolostomi yaparken de birkaç trik öğreteyim size. Bugünkü vaka biraz böyle trikli bir vaka olsun. Kapatıyoruz şimdi batını. Gençler, şu şeyi koyun. Güvenlik amacıyla nelatondan alttan askıyı koyun. Bir de tek tek alttan ipekleri koyun bu tür acil yaptığımız ostomilerde. Bakın. Hastamızın şu anda. Bakın. Bağırsağı açtık, artık rahatlıkla çalışabiliriz. Getirin bakalım bir hızlıca, hemen onu oluşturalım. Artık buradan büyük abdest rahat rahat çıkacak gençler. Evet. Çok güzel bir işçilik oldu. Gençler, olgunlaştırdık mı konu kapandı. Teşekkür ediyoruz. Bu kolostomisini olgunlaştırdık. Güzelce oldu. Artık dışkı buradan gelecek. Ve hastamız yemek yiyip içip halen mücadelesine devam edecek inşallah. Teşekkür ediyoruz. Ekibin eline sağlık. Küçük bir efsun. Gelmiş geçmiş olsun.